Kızım hadi uyan. Uyan hadi. Ben kursa geç kalmışım. Saat on olmuş hadi.
Peki, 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 peki.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hemen hemen hemen. Kızım yüzünü yıkadın mı?
Yıkıyorum anne. Puş, puş.
Babaanne yüzmek yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi Allah'a emanet olun.
Amanet.
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk babaanneciğim. Dede dede.
Oo, hoş geldin kızım. Ben şimdi sana patates kızartayım.
Çok lezzetli olmuş babaanneciğim.
Afiyet olsun kızım. Hadi kızım eve gidiyoruz.
Anne biraz daha.
Tamam ama biraz daha dur. Babaannenin başında ağrıtma.
Peki. Evet arkadaşlar, bu benim sabah rutinim. Abone olmayı, likelamayı ve tuşumuza basmayı unutmayınız. Bye bye.